Merhaba arkadaşlar, ismim Turan Özdemir. Büro Yönetimi Yönetici Asistanlığı 2. sınıf öğrencisiyim. Büro Yönetimi yönetimin bölümünü seçmeden önce bir araştırma yaptım. Araştırmalarımın sonucunda gerek kamusal alanda gerek özel sektörde iş imkanlarının gayet fazla olduğunu biliyoruz. Bölümümüzle ilgili okulumuzdan mezun olduktan sonra çok rahat bir şekilde iş imkanlarına sahip olabiliyoruz. Tam doğanın içindeyiz ve denizi de görüyoruz. Günümüz şartlarında rekabet avantajını sağlamak isteyen sektörler burada bilgiyi ve zamanı güzel kullanmaları gerekiyor. Bundan dolayı da büro çalışanları burada çok önemli bir etken ve rol oynuyor. Bu nedenle bölümümüzü tercih eden arkadaşlara kesinlikle öneriyorum.